Lan bir anda. Burası neresi? Lan. Bu ne? Anahtar arıyoruz. Burayı açacağız sanırsam. Oğlum o bile benim işim lan. O bile benim için buraya koyuyorlar arkadaşlar. Ben de geçiyorum böyle kolay kolay. Anahtar gerek. Aa, açtı. Vallahi açtı. Buradan geçerim. Geçerim ki. O bir asla şey de az olacak. Bir oha lan. Öldüm. <laughs> Bir taraflarıma yine gel. Maalesef sanırsam. Bir taraflarıma iğne gel. Ne bakıyorsun kardeş? Marketin fiyatına bakıyorum değil mi? <laughs> Oğlum bu bir zor bir şey. Buradan geçeceksin. Daha ne atlamaya çalışıyorum? Buradan geçeceksin. Allah geldik en kötü yere. İyiyim geliyor. Aa git. Git. Git pezevenk git. Ananı yiyecek beni. Arkadaşlar siz o pezevenk diyorsunuz. Abi bu sefer de buradan geliyor ya. Aa ok. Hadi. Yes. Girdi. Girdim. Hop. Buradan geçeceğiz benim. Arkadaşlar ben bu oyunu ilk defa oynuyorum bu arada. Oynamadım da. Oynamadım abi. Tamamdır arkadaşlar geçti. Tövbe bismillah. Lazer çarptı lan. Ben orada bir şey olmayacak sanıyordum. Allah belanı. Ya ben değmedim ona ya. Anam.
Eh, geç. Burada dur. Hop geç. Evet, buraya da geçtik. Bunlar sanırsam ya gibi bir şey arkadaşlar. İşte kaçta bitiyor lan? Bölüm kaçta bitiyor? Allah Allah. Uzunsa vallahi söylerim bak. Uzunsa ben öyle şifreyi falan girip uzun video yapamam ha. Annem. <laughs> Arkadaşlar bu arada bir saatlik video da gelebilir. Ya da arkadaşlar yirmi dakikalık da atabilirim sizin için. İsterseniz on dokuz dakika atarım. Geldi mi lan? Ha, gelmiş. Şurada atacağız şuna. Sana değmeyeceğiz. Sanıyorsam aynen. Aynen. Ne? Kesin bir şey olacaktı da. Neyse. Hadi. Buraya değince bir şey olmamıştı. Abi. Oo tamam. Ben ne kadar şanslıyım ya. Aha U S K. Lan oğlum içeri mi yat dedik sana Arda? Ne yapayım abi ya? İlla bir şey mi olacak? İçine yatmak için çok... Oğlum normal otursana. Vallahi bilmem. Zaten bana şey yapıp durma bak. Ben de sinirimi yapma. Tamam Arda. E bunlar bir şey yapma. Bunlar öldürecek bizi. Oğlum biz ne? Den kaçıyoruz. Bu ne? Morph diyor. Aa baba. dokuz yüz doksan dokuz hiç yok oğlum. Sıfır oldu. <laughs> Buraları da atlarız. Bu da bizim için. Allah. Gene geldim en sevmediğim yere. İşte en sevmediğim yer arkadaşlar. Burası uyuz oluyor. Bak şurada ya. Al işte lan, oraya niye koyuyoruz onu ya?
Koyun dedim mi ben size? İlla koyacaksınız lan değil mi? Al işte ben atlıyorum orada, ne oluyor ya? Bu sefer şov ağzımı açmayacağım arkadaşlar. Oğlum bak videoyu kapatacağım bak bak. Vallahi kapatacağım bak. Adam gibi. Oğlum oraya görünmez camı koydunuz siz ya. Gerçekten arkadaşlar bu oyunun yapımcısı da mı? Kendisi de mi? Aynen. Tövbe tövbe. Kandil gecesindeyiz. Kandil gecesindeyiz. Bir de şey yaptırıyor ya. Arkadaşlar biraz hasta olabilirim. Kusura bakmayın. Birazcıkça değil. Çok. Abi. Ben anladım. Bekle. Buradan böyle gidecekmiş ya. Ben kendi kafamı s**tim ya. Tövbe yarabbim. Allah. Allah. <laughs> Atladım. Yes. Oha ben buraya geçerim ha. Neden böyle parkurlar yapıyorsunuz benim için kolay kolay? Bu daha da bir yalan gitti acaba. Neyse. Burayı da geçelim. Ne? Fit level. Allah. Bizi bizi bu kuru kafa bizi öldürür bak. Hop. Şunu da çekerik. Bunu da mı çekeceğiz? Aa kapı açılıyor. Hadi açıl ya. Ben direkt şöyle beklemiyorum. Bunu da. Allah. Buradan kaçamayacaksın. Seni yakalayacağım. Allah. Oha. Ne hızlısın lan. Vallahi Allah. Allah.
Oh, tamam. Aa, bitirdim. Bitirdim. Dakika kaçta bitirmişim? yirmi dört neyim varmış arkadaşlar. Bitirdim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Abone olup like attıysanız beni çok mutlu etmişsiniz. Yeni videolarda hoşçakalın. Bye.